Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma nasılsınız bilirsiniz, umarım iyisinizdir. Artık böyle sağlam fikir videoları gelecek. Bas bas bas. Lan. İyi bir yere attım kendime göre. Aa, bomba bende. Hangisi hangisi hangisi? Bu. Çok güzel, çok güzel. Bomba sana yeter. <clears throat> Şimdi bas bas bas. Arkadaşlar basıyoruz. Bir basamadık. Basıyoruz. İnşallah adamlar bu kadar noob'tur. Hadi oğlum. Olmaz, yedek silah almak zorundayız arkadaşlar. Yedek silah her zaman almamız gerekiyor. Mermimiz falan bittiğinde hemen otomatikman almamız gereken şeylerden biri. Hayır ya. Ha, bu oynamıyor. Şuna gidelim.
Nerede lan orada girmiyoruz. Kaç kaç kaç. Adam oynamıyor. <laughs> Adam cidden oynamıyor şu an. Her zaman başarılı karşılaştığım bir şey abi. Her zaman benim takımımda olan bir şey. Hep bak abi hep her zaman böyle. Dedim bak. Her zaman benim oynadığım takımda olan bir şey. Birisinin AFK kalması. AFK süren kanka en fazla 5 saniye olmalıdır. En fazla. Brawl Stars bilmem. Yani tüm oyunlarda geçerdir. O online oyunlarda hepsinde geçerdir arkadaşlar. En fazla 5 saniye AFK kalmayı tavsiye ederim. Yoksa 5 gün geri sıkıntı. Oğlum onu niye öyle attım ya? Şurada atacağım. Tek kaldığım için gezerek adamlara geri saldıracağım. Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi arkadan dolaşıp geleceğim adamlara. Hayır. Çok fazla sıktım ama işte isabet ettiremedim. İşte adam oraya gitti baktı. İşte dönüyordu, işte öyle oldu. Şöyle bıçağımızı alalım. Bıçak arkadaşlar bayağı hızlandırıyor bizi, o yüzden bıçak kullanıyorum. Bıçak kullanarak hızlıca şu tepeye gitmem gerekiyor. Yapma onu. Bak derim ya. Öldürürsün lan. Adamın derdi başka. Adam oradaydı. Koş. Koş. Ya böyle koşmayanlar sinir olur. Bak koşmuyor sonra böyle oluyor.
Oyun niye kastı ya? Allah Allah. Arkana bak lan, arkana bak lan, arkana bak. Ya adam arkasına bakmayı unuttum. Hani niye girdiğim tüm maçlarda yeniliyorum ben onu anlamıyorum. Şu yeter, şu yeter, tamam. Bu silahlardan hiçbir şey etmiyor zaten. Şu an çekildi, bıçak alacağım. Ya hayır. Tahmin ettiğim gibi kaçamamışım. Kral çok iyi oynaman lazım. Bas bas orada. Geldi. Yok abi. Biz bu maçı halledemeyiz arkadaşlar ya. Biz bu maçı daha doğrusu geçemeyiz de. Hızlı oynamam lazım. Bir de bıçağımı aldım. Bıçağımı alıp koşacağım. Koş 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 koş. Lan yine etkisi bana geliyor. Öldüm ya. Yok abi, adam çok hızlı saldırıyor. Oha, adamlar arkadan gelmiş lan. Hayır, şimdi bizim çok güzel tane pusu atma taktiği var, onu atmamız lazım. Şimdi pusumuz şöyle olacak. Tam şöyle arada bir yerde olacak. Pusumuz tam burada. Ya pusu bölgesi burası. Bakın burada durmuyor ama bakın burada böyle durup şimdi bu pusu yerimiz burası abi. Burada pusacağız, kalacağız.
Güzel. Güzel abi, güzel galibiyet aldık. Bir gerçeğim var mı? Yok. Sadece bombayla işimiz yok. Hemen onları alırım. Tabancalarda şunu alalım arkadaşlar. Bu iyi vuruyor çünkü. İyi vurabilen bir silah. Gidelim abi. Şimdi ben çekeyim. Şimdi arkadaşlar bu seferki pusuya atacağımız yer tam burası olacak. Hayır ya, tek tek de öldüm. Arkadaşlar şimdi benim dakikam yetmeyecek. O yüzden maç sonuna geçiyorum. 3, 2, 1, geç. Evet arkadaşlar, kaybettik. Evet maalesef. Şimdi oyunda şöyle gördüğünüz istikametlerde böyle adamlar 3 kişi olmuş arkadaşlar maçın tam arkadaşlar biz yemeden önce biz çok fazla düştük. O yüzden sıkıntı oldu. O zaman görüşmek üzere, Allah'a emanet olun, bay bay arkadaşlar.